Evet, oyunda benim şansıma seçiyoruz.
Evet.
Günün ilk çekimini yapıyoruz Harun kardeşimle Flamingo Free Game'ler.
Şey hadi bakalım. Betli de 50 mi yapalım?
Ama Harun şimdi bana öyle diyorsun da sen seç diyorsun da şanslı olan sensin. Majörü alan sensin. Biraz önce majörü almadın mı?
Evet, bu sefer senin şansına diyelim. Aldık majör 10.000 aldık.
Ne kadar aldın majörü?
Şu an üstü hatta 6.000'e yükseliyor.
Ha, 10.000 aldık. Ama çok hızlı oyunlar dönüyor biliyorsun zaten.
Evet. Masa bulamadık. Masa bulamadık.
Evet, bu saatte yer yok yani.
Hadi bakalım.
Dün zaten ya tabiri caizse gerçekten almayan dövüyorlardı. Dün çok sağlam oyunlar vardı.
Ya şurada bir grand alamadım.
Biz bile heyecanlandık yani. İzledin mi Harun? 1000 TL 1000 TL herkes yani var ya, ben sana söyleyeyim.
Yok. İzlemedim. Hadi ya.
Ama dün gerçekten iyiydi. Sağlamdı yani. Umarım seçtiğim oyunda güzel bir şeyler açar da günün ilk çekimini şöyle güzel güzel çekeriz kazançlı şekilde.
İnşallah bakalım.
Kıbrıs'ta da Harun kardeşim hayatını yaşıyor vallahi. Türkiye'den geliyor. Üstü açık araba.
Burası çok... <laughs>
Üstü açık araba. Havalar da güzel zaten. He?
Ama bugün çok güzel hava.
Evet.
Bugün acayip güzel.
Kardeşim yakışıklı da vallahi. Yaşasın hayatını. Kış gelmedi ya. Bir yağmur yağsa şöyle güzel.
Valla bir geçenlerde bir yağmur yağdı, hiç durmadı.
1,5 gün sürdü.
Evet.
Ya şimdi bizim Türkiye'deki haberlere de bakıyorum da yok kuraklık muraklık. Geçen sene de aynı haberler vardı. Hep felaket haberleri yani. Emin ol şimdi onlar ne... Ulan nasıl kaçtı o?
Geride kaldı.
Barajlar yine dolacaktır.
Ya buranın galiba altyapısı, buranın altyapısı çok kötü.
Kuraklık muraklık yaşamayız biz. Harun bana oyunu seçtirdin ama.
Bir şey olmaz ya.
Ya hadi at da. Bir daha bana birisi derse ki bugün oyun seç, hayatta oyun seçmem senden belli.
Allah Allah.
Şansın bol olsun.
Yükleyelim bakalım. Bir de bizim seçtiğimiz oyuna deneyelim.
Evet, bence o zaman devam edelim. Hadi sizin seçtiğiniz.
Evet.
Aldığın 10.000 de verme de.
Yok, şu an karlıyız zaten biraz.
Tamam. Benden hiçbir şey olmadı.
Abi öyle deme. Sen de bazen bir oyun seçiyorsun bize. <laughs> Oyunda çok güzel veriyor.
Aman aramızda kalsın, kimse duymasın da şey yapmayayım. <laughs> Yoksa millet bugün beni yanına istemez yani.
Harun dedim masa yok. Dedi ufak masada oynayan o da macun düşürdü.
Aynen öyle. İşte
Prensip aynı ama değil mi abi?
makine çekecek ya.
Prensip aynı mı abi? O makine bu.
Evet abi.
Aynen aynen evet. Bunu da bizim
Hiç şaşmam.
Ekran büyük sadece.
Hadi bakalım.
Harun çalıştı.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Şansımız var.
Bak gördün mü ya, bende bir şey yok
Açtı.
Harun bir şey yok abi.
ya.
Evet, son şans. Hadi gel. Yürek aldık.
Meyro.
300'e gider abi. <laughs> Ben böyle bir kalınca hemen diyorum gel diyorum bak.
Oo. Tabii biliyorum biliyorum artık her şeyin sizin sistem belli.
Bizim sistem.
İki defa sen vuruyorsun, gelmedi mi üçüncü.
Aynen gel. Abi böyle renkli bir şeyler alalım. Hadi gel bakalım.
Ya araya renkli bir şeyler sıkıştırsak.
Ya bu abi.
Kırmızı getir.
Yok olsun, bu kadardı. En azından benim kaybettiğim paranın yarısını çıkarttın.
Evet, yarısını çıkardık.
Evet, şansın bol olsun.
Sağ ol abi.
Sen kazan, ben öyle geleyim varım. Bugün seninle bayağı bir çekim yapacağız. Ama işte o yüzden zarara girmemen lazım.
Evet.